Galiba biraz yorulmuşum.
Biraz mı?
Birazdan biraz daha fazla.
Kim yormuş benim güzel karımı?
Zalim bir patron. Ya düşünsene, bana aşk mektubu yazdırmaya kalktı ya.
Aşk mektubu mu? Bu olamaz. Kim için yazdırdı peki?
Hülya Hanım için.
O kim?
Boş ver. Çok önemli bir değil zaten.
Bir kadın için aşk mektubu yazdırmak. Yok yok. Zaten ben gördüğümde de hiç gözüm tutmamıştı onu.
Kimi?
Patronunu.
Merak etme. Ben alacağım onun boyunun ölçüsünü.
Zor olmayacak mı? Yani boynunun ölçüsünü alacağım diyorsun ya. Biraz uzun gibi sanki, o yüzden.
Uzundan biraz daha uzun.
Tamam, sen hiç sıkma canını. Ben hem senin için hem Hülya Hanım için hesabını sorarım bunun.
Gerek yok. Ben kendi işimi kendim hallederim.
Nasıl olacak?
Ne nasıl olacak?
Hani biraz uzun ya, nasıl alacaksın boyunun ölçüsünü merak ettim.
Bir şekilde alırım ben.
Diyorsun.
Hı hı. Kocacığım.
Efendim karıcığım?
Ya bu zalim patron bütün gün beni çok yordu. Ama ben biliyorum ki
Ben ne?
sen bu zalim patronun yorduğu karına bir güzellik yaparsın.
Nasıl bir güzellik?
Küçücük bir şey.
Nasıl küçük?
Ya ayaklarım inanılmaz ağrıyor. Biraz masaj yapsın.
Ayaklarını.
Masaj.
Evet. Ya bütün gün ayakta durmaktan ayaklarıma kara sular indi. Ya hiç bir saniye bile oturmadım neredeyse. Üstelik sadece iş yerinde değil, eve de iş getirtti. Evde de oturamadım.
Evet. Bayağı bir zalim senin bu patron. Ama ben şimdi...
Ayakları?
Ha, ayakların.
Tamam. Ben halledeceğim şimdi. Uzat bakalım.
İyi geldi. Ama bak altına çok dokunma, gıdıklanırım.
Yani buraya mı dokunmamam gerekiyor?
Ya Ömer?
Bir de buraya.
Ömer yapma. Yani zalim patron yüzünden istifa etmeyi düşünüyordum ama
Ama
eve her geldiğimde kocamdan böyle hizmet göreceksem o zaman ben de ömrümün sonuna kadar asistan kalabilirim.
patronun çok zalim. Bir de zorba demiştin değil mi?
Ben de azimli biriyim ama.
Evet, biliyorum. Baksana şu halime.
Şikayetçi misin?
Asla.